Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizler için hazırladığı kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de sonuncu testimizin çözümlerini yapacağız. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Konumuz sıvı ölçme. Birinci sorumuzda bir ailenin ayrıt uzunlukları 2 metre, 3 metre ve 5 metre olan dikdörtgenler prizması şeklinde su deposu bulunmaktadır. Buna göre günlük ortalama 750 litre su harcayan bu aileye tam dolu olan su deposu kaç gün yeter demiş. Şimdi bu deponun öncelikle hacmini bulalım. Çocuklar, ayrıt uzunluklarının çarpımı hacmini verir ya da taban alanı ile yüksekliği çarptığımızda hacmini bulmuş oluruz. Hacim eşittir 5 çarpı 3 çarpı 2'dir. Burada 5 çarpı 3 15, 15 çarpı 2 de 30 metre küptür. Bakın bunlar metre olarak verildiği için metre küptür. Şimdi günlük 750 litre su harcıyor. Yani biz hacim ölçüsünden sıvı ölçüsüne dönüştürüp sonra litreyi litreye bölmeliyiz. Peki 30 metreküpü nasıl litre yaparız? 1 litre 1 desimetre küptür. Dolayısıyla 30 metreküpü desimetre küpe çevirmeliyiz. 30'u 1000 ile çarptığımızda metreküpten desimetre küpe çevirmiş oluruz. İşte 30.000 desimetre küp. Bu da 30.000 litre demektir. Şimdi 30.000 litrelik depoyu günde 750 litre kullanarak kaç günde bitirebilirler? Bunu da bölme işlemi yaparak bulacağız. 753 binde 4 kere var. 4 çarpı 753 bin. Burada bir sıfırımız kaldı. İndiriyoruz aşağıya. Sıfırda 750 yok. Bölüm kısmına yazıyoruz. 40 gün yeter diyoruz. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuz, bir otomobilin benzin deposu dikdörtgenler prizması şeklindedir. Bu prizmanın taban ayrıt uzunluklarından biri 80 cm, yüksekliği 10 cm'dir. Benzin deposu boş olan bu otomobilin deposuna 10 litre benzin alındığında deponun dörtte biri doluyor. Buna göre deponun diğer taban ayrıt uzunluğu kaç santimetredir demiş. Çocuklar, dörtte biri doldurulduğunda 10 litre alıyorsa tamamı doldurulduğunda 40 litre alır. Peki bu 40 litre acaba kaç santimetre küptür? Çünkü ayrıt uzunlukları santimetre olarak verilmiş. 40 litreyi öncelikle 40 desimetre küp yazacağız. 40'ı 1000 ile çarptığımızda desimetre küpten santimetre küpe çeviririz. Dolayısıyla 40.000 santimetre küplük bir hacmi var bu deponun. Şimdi bu hacim bulunurken de taban alanıyla yükseklik çarpılarak bulunur. Dolayısıyla buraya A diyelim bilmediğimiz ayrıtına. 80'in, 10'un ve A'nın çarpımı 40.000 olmalıymış. 80 ile 10'u çarptığımızda 800. 800 ile neyi çarparsak 40.000 olur? Burada 40.000'i 800'e bölelim.
2 0 buradan, 2 0 da buradan sildik. 40'ta 8 5 kere var. 5 kere 8 40. 0 0 0 indirdik. 0'da 8 olmadığı için buraya yazıyoruz. 50 olarak buluyoruz. Yani verilmeyen ayrıt uzunluğu da 50 santimetreymiş. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda aşağıda ayrıt uzunluğu 3 metre olan küp şeklindeki bir depo sıvı yağ ile doludur. Depodaki yağın tamamı 18 litrelik tenekelere doldurulacaktır. 1 saatte 250 adet teneke doldurulduğuna göre tenekelerin tamamı kaç saatte doldurulur demiş. Şimdi öncelikle bu deponun hacmini bulalım ve kaç tane 18 litre var bu hacmin içinde onu tespit edelim. Şimdi bir ayrıtı 3 metre ise küpün hacmi bulunurken bir ayrıtı kendisiyle iki kez çarpılır. Bütün ayrıtları eşittir. 3 kere 3 9, 9 kere 3 de 27 metre küp olur. Şimdi bu 27 metre küpü de neye çevireceğiz? Desimetre küpe çevirip litre olarak yazacağız. 27'yi metre küpten desimetre küpe çevirirken 1000 ile çarparız. 27.000 desimetre küp olur. 27.000 desimetre küp de zaten nedir? 1 desimetre küp 1 litre olduğu için 27.000 litredir. Bu 27.000 litrenin içerisinde kaç tane 18 litre var onu bulalım. Kaç teneke doldurulması gerekiyor tespit edelim. 27'de 18 bir kere var. 1 çarpı 18 18. Ne oldu? 9 kaldı. 0 indirdik. 90'da 18 5 kere var. 5 çarpı 18 90. Burada da 2 tane 0 kaldı. Bölüm kısmına yazıyoruz. 1500 teneke yağ doldurulması gerekiyormuş. 1 saatte 250 adet dolduruyorsa 1500'ü 250'ye bölersek o da kaç kere? 6 kere. 6 çarpı 250 1500. 6 saatte tamamı doldurulmuş olur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda ayrıt uzunlukları 80 cm, 30 cm ve 100 cm olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kap verilmiştir. Bu kabın dörtte biri su ile doludur. Buna göre kaptaki suyun hacmi kaç litredir demiş. Öncelikle bu kabın tüm hacmini bulmalıyız. Sonra dörtte birini bulup litreye çevireceğiz. 100'ün, 30'un ve 80'in çarpımı bu kabın hacmini verir. Burada 3 kere 8 24. Yanına da 1, 2, 3, 4 tane 0 yazalım. 24, 4 0 da yazdığımızda 240 bin santimetre küplük bir hacmi var.
Bunun 4'te 1'i dolu. 4'e bölelim. O da ne olacaktır? 60.000 santimetre küp su var burada. Suyun hacmi 60.000 santimetre küp. Bunu desimetre küpe çevirerek litre olarak yazalım. 60.000'i santimetre küpten desimetre küpe çevirirken 1000'e böleriz. O da 60 olur. 60 desimetre küp 60 litreye eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. 5. ve 6. soruları verilen bilgilere göre cevaplayınız demiş. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın içinde 120 metreküp su vardır. Biraz küçültelim. Su vardır. Kaptaki suyun yüksekliği kaç metredir? Şimdi çocuklar kaptaki suyun yüksekliğini bulmak için burada prizmanın taban alanıyla suyun yüksekliğini çarpmalıyız. Suyun yüksekliğine H diyelim. 10'un, 6'nın ve yüksekliğin, suyun yüksekliğinin çarpımı 120'ye eşit olmalıdır. Suyun hacmi 120 metreküp olduğu için. 10 çarpı 6 60. 60 ile neyi çarparsanız 120 olur. 2'yi çarparsanız. Dolayısıyla suyun yüksekliği burada 2 metredir. Cevabımız B seçeneği olur. Altıncı sorumuzda kabın tamamını suyla doldurmak için kaba kaç metreküp daha su eklenmelidir? Kabın tamamının hacmini bulalım. Taban alanımız 10 çarpı 6. Yüksekliğimiz de nedir? 5 metre. Kabın tamamının yüksekliği 5 metre. Bunları çarptığımızda 10 çarpı 6 60. 5 ile çarparsak 300 metre küp. Şimdi çocuklar burada 300 metreküp su alabiliyor bu kap. 120 metreküpü zaten var dolu. 120'yi çıkarırsak 180 metreküp su eklenmelidir. Cevabımız C seçeneği olur. 7. sorumuzda aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, burada 2,5 metreküp eşittir 2500 litre. İster litreyi metreküpe ister metreküpü litreye çevirin. Burada 2500 litreyi 2500 desimetre küp olarak yazabiliriz. 2500 litre 2500 desimetre küptür. Metreküpe çevirmek için de 1000'e böleriz. 1000'e böldüğümüzde bu iki sıfırlar gitti. 25 bölü 10'dan 2 tam 10'da 5 yani 2,5 metreküp olarak bulunur. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde 13 desimetre küp eşittir 1300 santilitre. Desimetre küpü litre olarak yazalım. 13 desimetre küp 13 litreye eşittir. Bunu da santilitre yapmak için 13'ü 10 ile çarparız litreden desilitreye, bir daha 10 ile çarparız santilitreye çeviririz. 1300 santilitre. Bu ifade de doğrudur. C seçeneğinde 5 litre eşittir 0 tam %5 metreküp. 5 litreyi 5 desimetre küp olarak yazalım. Desimetre küpü de metreküpe çevirmek için 1000'e böleriz. 1000'e böldüğümüzde ne olacaktır? 0 tam 1000'de 5 metre küp olacaktır. Burada 0 tam %5 demiş. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olur. 8. sorumuzda 60 kişinin bulunduğu bir grupta her bir kişiye 250 mililitre su dağıtılacaktır. Buna göre bu iş için toplam kaç litre su gerekir demiş. 250 ile 60'ı çarparak öncelikle kaç mililitre su gerekir onu bulalım. 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde 15. Bu iki sıfırı da sağ tarafa yazıyoruz. 15.000 mililitre su gereklidir. Kaç litre dediği için 15.000'i ne yapacağız? Litreye çevireceğiz. Çocuklar mililitreyi litreye çevirirken 10'a böldüğümüzde mililitreden santilitreye, 100'e bölersek desilitreye, 1000'e bölersek litreye çevirmiş oluruz. 15.000'i 1000'e böldüğümüzde 15 litreye eşittir. Cevabımız B seçeneği olur. 9. sorumuz zeytinyağı tenekelerinin üretim şartlarının etkisiyle hacminde 50 mililitreye kadar eksiklik veya fazlalık olabilmektedir. Buna göre 5 litrelik tam dolu zeytinyağı tenekesinin 20 tanesinin toplam hacminin litre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Evet, burada 50 mililitreye kadar eksik veya fazla olabiliyormuş. 5 litrenin üzerine 50 mililitreyi eklemek için öncelikle ne yapalım? Litreye çevirelim 50 mililitreyi. 50 mililitreyi 1000'e böldüğümüzde litreye çeviririz. Sıfırlar sadeleşir. 0 tam %5 litre olur. Yani bu tenekeler 5 litre ağırlığında olabilir. Ya da 5 litreden 0 tam %5 litre eksik olabilir. Çıkardığımızda ne olacak? 4 tam %95 litre olabilir. Ya da 5 litreden 50 mililitre fazla, 0 tam %5 litre fazla da olabilir. Bir tanesi 5 tam %5 litre de olabilir. Bunları 20 tane olduğu için 20 ile çarpalım. 20 ile çarptığımızda ne olacak? 0, 0, 0, 10'un 0 elde var 1, 18, 19, 8, 9. Bakın ne oldu? Çarptığımız sayıların virgülün sağ tarafında iki tane basamağı olduğu için sonucunda iki basamağı virgülün sağında kalacak. 99 litre olabilir. 20 teneke 5 litreden tam doldurulmuştur. Fazla veya eksik yoktur. 100 litre de olabilir. Yine 20 ile çarpalım. 50 mililitre fazlaysa eğer ne kadar olabilir toplamları?
Burada da ne çıkacak? 0, 0, 1, 0, 1, 2 basamak virgülün sağında 101 litrede olabilir. Evet, şimdi bakalım 99 olabilir, 100 olabilir. Bakın çocuklar 101 litre seçeneklerde yok. Ama 50 mililitre fazla olduğu zaman 101 litreye kadar fazlalık olabilir. Bakın kadar diyor. Dolayısıyla 100 tam onda 5 litre de olabilir. 100,5 da olabilir. Ama 101 tam onda 5 litre olamaz. 101'i geçmemeli. Cevabımız D seçeneği olur. 10. sorumuzda bir kabın 5 bölü 6'sı su ile doludur. Bu kabın üzerine 0,2 litre daha su eklendiğinde kap tamamen dolduğuna ve su taşmadığına göre kabın hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şimdi öncelikle bu 0,2 litreyi santimetre küpe çevirelim. 0,2'yi biz 2 bölü 10 yazalım. Litreyi desimetre küpe çevirmeliyiz. Yani bunu biz desimetre küp olarak yazmalıyız ki santimetre küpe dönüştürebilelim. Santimetre küpe dönüştürmek için de 1000 ile çarparız. 2000 bölü 10 yani 200 santimetre küp. Bakın burası 200 santimetre küp olduğunda şurası ne oluyormuş? 6'da 5'i zaten dolu. Bunu da eklediğimizde kabın tamamı doluyormuş. Demek ki 6'da 1'i 200 santimetre küpmüş bu kabın. 6'da 1'i 200 santimetre küp ise tamamını bulmak için ne yaparız? 200'ü 6 ile çarparız. O da 1200 santimetre küp olur. Tamamı 1200 santimetre küptür. Cevabımız A seçeneği olur. 11. sorumuzda bir miktar suyun 4'te 1'i 75 litredir. Suyun tamamı 5000 mililitrelik şişelere doldurulacaktır. Buna göre en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? 4'te 1'i 75 litre olan suyun tamamı kaç litredir? 75 çarpı 4'ten 300 litredir. 300 litrelik bu su 5000 mililitrelik şişelere doldurulacaksa 300 litreyi 5000 mililitreye böleceğiz. Tabi bu 300 litreyi de mililitreye çevirip böleceğiz. 300'ü litreden mililitreye çevirirken 1000 ile çarparız. Çarptıktan sonra da 300.000 mililitreyi 5000 mililitrelik şişelere dolduracaksak böleriz. Kaç tane şişe gereklidir? Dolayısıyla burada nedir? 30.000'de 6 kere var. 6 çarpı 5000 30.000 0 0 0. Buradaki 0 indiriyoruz. Buraya yazıyoruz. 60 tane şişeye ihtiyaç vardır. Cevabımız B seçeneği olur.
12. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, burada sonuçlara bakalım. Bakın A seçeneğinde mililitre olarak vermiş sonucu. Dolayısıyla buradaki değerleri mililitreye çevirip sonra toplayacağız. 18 santilitre, 18'i 10 ile çarparsanız mililitre olur. 180 mililitredir. Artı 3 litre de 1 litre 1000 mililitre olduğu için 3000 mililitredir. Topladığımızda 3180 mililitredir. Burada da doğru olarak göstermiş. Bu ifade doğrudur. A seçeneği gitti. B seçeneğine bakalım. 2 desimetre küp sonuç. Dolayısıyla 4 metre küpü desimetre küp yapmak için ne yapmalıyız? 1000 ile çarpmalıyız. 1000 ile çarptığımızda 4000 desimetre küp olur. 4 metre küp. Eksi 2 litre. Çocuklar 2 litre nedir? 2 desimetre küptür. Buraya yine 2 desimetre küp yazabiliriz. 4000 desimetre küpten 2 desimetre küp çıktığında 3998 desimetre küp olmalıdır. Burada 2 desimetre küp demiş. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz ve kazanım kavrama testleri de bitti. Çocuklar, kanalımızda ders kitaplarımızın çözümleri, Ben Korkmam konu anlatımı soru bankalarının çözümleri de var. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.